Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Bu hafta 9-15 Eylül haftasının enerjilerine odaklanacağız ve bu dönemde enerji akışını daha da kolaylaştırmak için sizlere bazı tavsiyelerim olacak. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü paylaşacaklarım günlük yaşamınıza çok büyük katkı sağlayabilir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Sevgili Terazi Burcu, Venüs'ün burcunuzda bulunmasıyla bu hafta ve önümüzdeki günler sizler için gerçekten büyük fırsatlar ve başarılarla dolu bir dönem olacak. Özellikle böyle yeteneklerinizi maksimum düzeyde hissedeceğiniz zamanlar diyebiliriz bunlara. Bu zaman dilimini kendinize zarar veren, aynı zamanda alışkanlıklarınızı telafi etmek, yaşamınızı iyileştirmek için de çok ideal bir zaman aynı zamanda. Hem maddi hem de manevi anlamda hayatınızı düzene koyabileceğiniz bir dönemden bahsediyorum sizler için. Bu süreç hayat arkadaşlığı kararları ya da önemli ilişkilerde son derece uygun zaman. Yani düğün, dernek, böyle tarihleri almak istiyorsanız gökyüzünün bu durumundan faydalanın. Venüs'ün bu yerleşimi hem olgunluk hem görev bilinci, romantizm gibi manevi zevklerle de çok büyüme fırsatları sunuyor. Hem de şansınızı arttırarak büyük fırsatları da yakalamanızı sağlayacak. 9 Eylül itibariyle başarılarınızı artık görünür kılacak ve bu zamanla da daha da güçlenecek. İlerledikçe zaman daha da güçlenecek. Jüpiter şu anda 9. evinizde bulunması, yüksek öğrenim, uluslararası bağlantılar, böyle tecrübe odaklı kararlar ve şans faktörünün de artması anlamına geliyor zaten. Şimdi astrolojik olarak aslında bu yerleşim size beklenmedik başarılar getirebilir. Yeni fırsatlar şans kapınızı zorlayabilir. Bu dönemde cesur adımlar atarak önemli kazanımlar gerçekten elde edebilirsiniz sevgili teraziler. Merkür ise 12. eve zaten giriş yapıyor ve bu spiritüel hislerinizi, içsel sezgilerinizi çok daha bir güçlendirecek bir etki yaratacak hayatınızda. Bu süreçte rüyalarınız daha anlamlı olabilir. Rüyalarınızı lütfen yazın. İnsanların da gerçek niyetlerini daha kolaylıkla anlayabilirsiniz. Ayrıca size karşı yapılan komploların açığa çıkması, kendi içsel gücünüzü aslında keşfetmeniz de işte bu dönemde çok mümkün. Ancak önümüzdeki hafta Güneş birinci eve geçtiğinde hayatınızda yeni bir dönemin başlangıcını deneyimleyeceksiniz. Bu geçişin etkileri önümüzdeki haftaya tabii daha ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Gezegenlerin şu andaki konumu hayatınızda olumlu bir değişim ve kişisel bir gelişim için oldukça şahane bir dönemi gösteriyor. Kendinize zarar veren alışkanlıklarınızı geride bırakmak ve hayatınızı daha iyi bir hale getirmek için harekete geçmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum.
Ayrıca yine Jüpiter'in 9. evdeki güçlü konumu maddi kaynaklarınızı arttırmak, finansal planlar yapmak için de çok uygun bir zamana işaret ediyor. Yine aileyi büyütme planları yapmak, belki de maddi kaynaklarınızı aslında bu yönde kullanmak için de mükemmel bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Aile refahınızı arttırabilecek adımlar atabilirsiniz aynı zamanda. Yine kendi ihtiyaçlarınızda rahatlıkla karşılayabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Maddi açıdan güçlü olmanız başkalarına da hatta destek verebilmenizi sağlayacak tabii ki. Venüs'ün sizin burcunuzda olması aşk hayatınızda büyük bir canlanmayı da sizlere beraberinde getiriyor sevgili teraziler. Terazi burcu kadınları ve erkekleri için hayat arkadaşlığı kararları yani evlilik kararları almak adına harika bir dönem olduğunu söylemek istiyorum. Benim bile dilim sürçüyor. Ben bile heyecanlandım şimdi. Ayrıca Jüpiter'in 9. evdeki konumu bu kararların ve törenlerin doğru zamanlamayla yapılması açısından da şahane fırsatlar var. Her zaman gökyüzü bu kadar ideal konumda gerçekten olmuyor. Gezegenlerin bu olumlu etkileri altında terazi burcunun böyle zorlanması veya başarısız olması neredeyse imkansız gibi. Eğer tüm çabalarınıza rağmen işler gerçekten yolunda gitmiyorsa kişisel astrolojik haritanızı öğrenmeniz ve ona göre ilerlemeniz tabii ki gerekebilir. Aşağıda linklerden gerekli bilgilere çok net ulaşabilirsiniz sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.